Evet, çantamın yapımında ben şu şekilde jüt iplerden kullandım. Size videonun başında toplamda ne kadar ip gittiğini söyledim muhtemelen ama şu an ben henüz daha bilmiyorum. Ve 8 milimetre şiş ile örüyorum çantamı. Ben ölçü küçük bir parçaya 15-20 ilmek kadar ördüm ve öyle bir ölçü aldım. Bu şekilde ilmek sayımı belirledim. Yani çanta genişliğinizin ne kadar olmasını istiyorsanız benim ilmek hesaplama videolarım da var. Onları bir tekrar tazelemeyi düşünüyorum. Yenisini çekmek istiyorum. Şişle tığla nasıl ilmek hesaplanır diye. Şimdi kısaca anlatayım. Küçük bir parça ördüm ve 10 ilmek kaç santim geliyorsa ölçtüm. 10 ilmeğim kaç santim geliyorsa o sayıyla 100'ü çarpıyorum ve santime bölüyorum. Atıyorum 13 ilmeğim 10 santim geldi. 13 çarpı 100. Ben örgümün 35 santim olmasını istiyorum. Bölü 35 yapıyorum. 37,5 ilmek çıktı. Ben 38 ilmek atmayı düşünüyorum. Şu şekilde ipimi ilmeklerimi atacak şekilde bunu bildiğimiz şiş örgüsü gibi örüyoruz. Yalnızca jüt iple ve ipe göre biraz kalın bir şişle örüyoruz ki file çanta görüntüsünü vermesi için. Bu çanta modelini ben bir markada görmüştüm. Hatta yurt dışında görmüştük bu modeli. Şimdi onu yapmak istiyorum. Giderek yerinde görmedim ama bir arkadaşım gitmişti ve benim için fotoğraflamıştı. Oradan alıp örmeye karar verdik. Bakalım inşallah benzerini yapacağız. Önemli olan bizim içimize sinen bir şekilde, kullanılacak bir şekilde olması. Severek kullanacağımız bir çanta olur diye ben de sizinle paylaşmak istedim. Şimdi ilmeklerimi atıyorum bu şekilde. Ben toplamda 38 ilmek atacağım. Ben çok fazla çanta örmüyorum ama sizden sık sık çanta videoları paylaşır mısın gibi mesajlar alıyordum. Ve çalıştığım için de çok sık video paylaşamıyorum. O yüzden bu aralar hem böyle çabuk bitmesi için hem de siz çok istediğiniz için birkaç çanta videosu çekmek istedim. Umarım severek izlersiniz. Ne tür videolar istediğinizi bana yorumlarla veya DM'den iletebilirsiniz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 37 ve 38 ilmeğimi attım. Şimdilik bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Şöyle biraz genişletiyorum. Ve burada ipimi düğümleyeceğim. Kalın bir ip olduğu için sökülmemesi açısından şuradan İpimi düğümlüyorum. İki kez düğüm attıktan sonra da örmeye başlıyorum. Hep örneğimizi haroşa olarak öreceğiz. Ben şöyle boynumda örüyorum. Bu jüt ip biraz boynumu acıtıyor. O yüzden ben de bir mendil takarak boynumda örmeye çalıştım. Şu şekilde alıyorum. Ördüğüm ilmekleri her iki yüzde de ters olarak öreceğim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum ve şu şekilde ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şöyle sıra tamamlanana kadar, ilk sıra biraz zor oluyor ama sonraki sıralar hem ip kalın olduğu için hem de şiş kalın olduğu için hızlıca ilerliyor. Şu şekilde sıra sonuna kadar haroşa olarak örelim. Son ilmeğime geldiğimde son ilmeğimi düz örüyorum. İlk ilmeklerimi de örmeden alıyorum. Şimdi diğer yüzdeyim. İkinci sıramdayım. Diğer yüzde de ilk ilmeğimi örmeden aldım ve bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Şimdi bu çantanın boyu istediğimiz uzunluğa gelene kadar örüyoruz. Dik olarak kullanacağız çantamızı ve ben takma sap, ahşap sap kullanmayı düşünüyorum. Hatta saplarım kargoda, o yüzden size başlangıçta gösteremedim. Ama siz zaten bitmiş halini videomdan gördüğünüz için başlangıç kısmında ipimin yanında gösteremedim. Yarın gelecek ve yarına kadar ben de çantamı örmeyi planlıyorum. Bu şekilde ters olarak dümdüz haroşa olarak örüyoruz. Biraz modelim belirginleşsin. Örelim. Tekrar paylaşacağım sizinle, videoyu devam edeceğim. Önde ve arkada her iki yüzde de sadece haroşa örüyoruz. Son ilmekleri düz örüyoruz. İlk ilmeklerimizi de örmeden alıyoruz. Bu şekilde devam edebilir. Evet, şimdi çantam istediğim boyuta geldi. Şu şekilde 70 santim hiç gerdirmeden ölçtüğümde ama içine ağırlık koyduğumda bu şekilde örgüsü aralandığı için o yüzden 70 santim benim için yeterli. Şöyle ikiye katladığımda içine ağırlık koyduğumda bakın şöyle sarkacak. O yüzden çok böyle torba gibi aşağıda durmasını istemedim. Şimdi normal şişle bitirme yapacağız. O kısmı göstereceğim size. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Haroşa örüyoruz ve üzerinden geçiriyoruz. Örüyoruz ikinciyi. İlk ilmeği üzerinden geçiriyoruz. Bir sonrakini örüp ilk ilmeği Üzerinden geçiriyoruz. Bu şekilde bu sıramızı bitirelim. Daha sonra saplarını ekleyip yanlarını dikeceğiz. Bu şekilde ilerleyelim. Evet, şimdi artık örgümüzü bitirdikten sonra şişle bitirme işlemimizi yaptım. Bitirdiğim yerde biraz uzunca iğneme ipimi taktım ve bu kısımda şu askı kısmını yassı yerine, düz yerine dikerek sabitliyoruz. Biraz böyle toparlayarak dikeceğiz. Yani hepsini bu kısma aldıracağız. Şöyle askımın içinden geçirerek geçiriyorum ki burada ipimi sabitliyorum. Yine aynı yerden bir kere geçiriyorum. Bu şekilde düz dikme işlemimizi yapıyoruz. İçinden geçirerek dikeceğiz. Şöyle sabitleyelim. İçinden geçirerek bir alttan bir üstten yine dikiyoruz. Hem çekip hem dikmek biraz ters kalıyor bana ama bu dikişleri de iki sıra yapmayı düşünüyorum. Sıkı sıkı ve tok durmaları için, gevşek durmaması için her ilmeğe şöyle bir kere bir tur ileriye doğru gidiyorum. Bir tur da geriye doğru gelmeyi düşünüyorum. Ve sıra sıra bu dişleri oturtuyorum. Ve biraz sıkıyorum ipimi sımsıkı dursun diye. Bu şekilde askılarımızı dikerek birleştiriyoruz. Şöyle her ilmekten bir tane geçiyorum. Şurada ipim düğümlendi. Şu boşluklar olmaması için bir kere de böyle geriye doğru geleceğim ki daha sıkı dursun diye. Zaten bunu diktikçe böyle bu tarafa doğru da ittireceğiz. O şekilde daha sıkı olacak. Çünkü bu yassı yerine, düz yerine sığdırmamız gerekiyor. Şöyle sıkarak ilerliyoruz. Bu şekilde her iki askımızı da dikelim. Sonrasında yanlarını birleştireceğiz. Evet, şimdi çantamın saplarını birleştirdikten sonra şöyle ikiye katladım. Bu tarafı diktim. Şimdi de bu tarafı dikiyorum. Yaklaşık şöyle şuraya kadar falan dikeceğim iki taraftan da. Şimdi bir alttan bir üstten ön yüzden dikiyorum. Bu dikiş izi yan tarafta gözüksün istiyorum. Şöyle kese kağıdı gibi dursun istiyorum görüntüsünü. O yüzden dışarıdan diktim. İsterseniz içeriden dikip iç kısma kıvrılmasını da sağlayabilirsiniz. Ben ön yüzden dikip bu kenarda dikiş izi gibi görünmesini istediğim için bu şekilde yaptım. Bu şekilde ağız kısmına kadar diktiğimizde Artık çantamız bitmiş oluyor. İçine bir astarla kullanabilirsiniz. Şu kısımda şöyle bir 10 santim kadar boşluk bıraktım ben. Bu şekilde yine dediğim gibi içine doldurduğumuzda çantamız hafif sarkıyor. Küçük bir yazlık el çantası kıvamında oldu. Bu şekilde kullanabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.